When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün gördüğünüz gibi şeyi tanıtacağım. Hediye kutumu tanıtacağım. Daha doğrusu göstereceğim yani. 55 sayfaydı herhalde. Başlayalım. Şöyle 90 günlük animal. Neyse bu. Bu arada fırtına şöyle. Raptor. Kalkal. Oy. Robinson. Ondan sonra şunlar onlar. HKSL 30 günlükmüş. Kullanmıyorum. Dönüştür. GL dönüştür. Kullanmıyorum bunları ben. Supas. Dönüştür. Yani ben bunları kullanmıyorum. Şöyle dönüştüreyim. Dursun ya. Kullanayım burası. Ondan sonra dursun bu. Bu da dursun. Yok dursun ya bunlar. Dursun. Dönüştür. Dönüştür. Hiçbir işime yaramıyor kendileri. Dönüştür. Kobra dövmesi varmış bak bende. Supas ne yapayım ben? Dönüştür, supas dönüştür. Ondan sonra cima. Bana dövme çıkmış. GL. Dursun. Dursun. Bunlar. Aynen bunlar iyi. SL Pro dursun abicim. Fanas dönüştür. Şu neymiş? Ha. Üçüncü sayfadaydık galiba. KT dönüştür. Spas. Dursun hadi dur ya. Dönüştür. Sürekli 100 KP ya. Bir şöyle bir 1000 KP falan ver de içimiz rahatlasın. Dursun, ben bunu kullanayım. Ben o silahı çok sevdim. Şunu kullanayım hatta 6 gün var, 16 gün olsun. Fanas MC. Dönüştür.
AT. Bu dursun ya, ben bunları oynuyorum ya. Arada sıra video falan çekersem bak bunlar falan. Dursun. Dursun bu da. Dursun hadi dursun ya. Bu dursun. Hadi sen de dur. Hadi sen de, ben onu çok severim. Varmış benden. İyi oldu silah gördüğünüz gibi. Anas AT. Bunu kullanmam lazım. Anas AT'yi sildik. 3 demedik. 4 dedik o zaman. Aynen 4 dedik. C4 son. Dönüştür. C dönüştür, bunu da dönüştür. Kullanmıyorum sonuçta yani. 4. Kurt takımı falan yaparsam. Kurt takımı diyorum. Bunun adı neydi? Şu an aklıma değil. Onu yaparsak işte. Kurt avı işte onu yaparsam onu da kullanırım. Dönüştür. 5'teyiz. Dursun. Dursun bu da. Dursun. Sen de dur. Sen de dur. Bak günlük bunlar büyük. Çok fazla günü var. Enes pardon. Ah gene var. Ben bunları video falan çekersem. Piksel. Hızlı altın ya. Aslında hiç şey yapmadan size direkt göstereyim şöyle ya. Önemli olanları. Şu varmış bak, kullanayım şunu şöyle. Pompalı var burada bir tane. Multicam var. Kullan abi. Şunu da kullan. Şu silahları çok sevdim öyle. Şeyden Büyük Launch'tan aldım. Acayip güzel şeyler ya. Şuna bakar mısın? Ben bunları çok sevdim. Kullanacağım onları bir ara. Böyle video falan gelirse. Ultimate var 3 günlük şöyle. Ondan sonra 20 günlük multicam. Sürekli multicam çıkıyor. VS, CF, MC. 7 günlükmüş bak iyi. 114 oldu. AS kullan abi. Şimdi yaramadıklarını kullanayım ki yani şey olsun, bitmesin. 30 günlük dursun bu. Evet bu dursun. Geçen gün bir salaklık yaptım. Açtım öyle bir tane. Şu an çok yani üzüldüm onu açtığıma. Evet şu silaha bayıldım. Silah. Birinde varsa yani bunu kullanmasını tavsiye ederim. Ancak bayıldım bu silaha.
Şöyle VSD kullanmam abi. L kullanmam. SL bunu da kullanmam. Bu neymiş? Kullandık tabii ki. FK. Silahı niye vermiş? Niye çıkart? Nereden çıkardıysa artık. Silmemişim. Hiç sevmem o silahı ya. Ağır bir silah bir de. Mermisi çok bitmiyor. Sevmem öyle silahları. Evet, 30 günlük. Harpoon. Evet. Bu bıçak nakitlidir normalde. Bende bir sürü var bundan. Bizi Furkan çıkarmış. Teşekkür ederim Furkan. Sana buradan 30 günlük bu. Hep bunlar hep o çıkarmış. Allah razı olsun Furkancığım. Eline sağlık yani. Harpoon işte bunlar. Şeyden bu benim. Şuradan geldi. Kelebek. Şunun bıçağını çok istiyorum aslında ya. Acayip seviyorum bunun bıçağını. Olimpiyat. Ejder. Setim vardı benim ejder. Şöyle Hamadah 7 günlük. O anka kuşu severim. Arnold. Limake. Reynard. İşte bu 90 günlük bakın. Şunu ya göremezsiniz hayatınızda şunu ya kolay kolay. Şuna bakın ya. Limake'in göstermiştim. GL. Adriana. 30 günlük işte çekersem bunu direkt kullanırım mesela. GL. Hamada. Şöyle. Ghost. Şu silahı da çok seviyorum. Acayip sevdim bu silahı. Şimdi kullanmak istemiyorum o silahı. Vakitte olsa yine alırım yani o silahı. Şurada 20 günlük bir ultimate'imiz varmış bak. Gördüğüm iyi oldu, ben bilmiyordum. Kaplan. AK Ultimate. Magnum. Zidane'ımız var şöyle bir tane. Yiğit Demir varmış bak. Rugger. Magnum yine. Şunları hep Sultan Box ne ya? Türklerin işleri işte. SP Yıldız. Bu neymiş? Ha. Çok çıkmış işte böyle 10 günlük. Neymiş? Böyle bir şeymiş. Bu da bir saniye. Saçım gözüme girdi. Kusura bakmayın. Geri son 30 günlük. Piksel 15 günlük şöyle bir tane. Tilki. Evet. Tilki yani hiç kullanmam. Bunu kullanmak için iki tüp olmak gerekiyormuş. Ben bir tüp şey. Arkası siyah. Ondanım. Alacağız inşallah yani. GP'de valla 80'den 90'da bir şeydi hatırladığım kadarıyla. Asbal.
Bunun mavisini dağıtıyorlardı bir aralar. Hala dağıtıyorlar mı bilmiyorum. Katı buluyorum. Tomita Yasuko. Şunu kullanayım. Angela Mao. 7 gün. Şunu da bir ara kullanıyordum. Seti falan vardı bende. Şu aynı şekilde. Şu bir günlük ya. Bunu var hiç kullanmak istemiyorum ama 19 günü falan var ya. Aydınlık pençe. Evet. ŞFTK bir günlük. ÖSF. Basamadım. İşte şunlar. Bunun şeyleri işte. Buna da çekeceğim yine ya bir ara. 30 günlük şapka çıkmış bak mesela, eldiven. 7 günlük şapka. Eldiven. Kot gözlük. Büyük ihtimalle yılbaşları kullanacağım ya bu sefer. Kurt eldiven. Yılbaşı botu. Bir tane daha var. Kurt eldiven. Full kurt çıkarmış. Vay anasını ya. Yılbaşı başlığı evet. Bayağı sevdim onu yılbaşı yine. Ve burada B setim var. 7 günlük. Dirseklik. O da aynı şekilde. Kurt dirseklik. Kurt maske. Kurt bot. Bot. Gözlük. Kurt miğfer. Şu miğferi falan çok güzel ya. Güçlü kullanıcı 10 günü var şurada. Kullanmayacağım ya. Abi kaçıncı sayfadaydık? Geç. Geç. Bak mallığa bak ya. Allah belamı kaldırsın. Neredeydik ya? Geçtik burayı. Buraya da geçtik. Geçtik. Aynen. Tamam. Evet buradaydık. Limmek. 30 günlük. Ejderha ama da 7 günlük burada bir tane daha varmış bak. 10 günlük. Ejder sesimiz de var. Sol bak. Tamamlıyoruz ejder setimizi. Christopher. Evet. Almam ya. Adamın löpçüğü tam bir löpçük ya. Ansar Linda. Hiç sevmem şunu da var ya. Bir ara bana baya para bay. Aa, özel kurt yeteneği 30 günlük mesela bakın. Bunlar hep bitiyor ya. 30 günlük yapma da çok kötü olmuş. 90 günlük olsaydı bunlar da bir şeye benzerdi en azından yani. Geldik abi şöyle. Adriana. Yavaş yavaş bitiyor işte. Pixel. Ultimate. Ondan sonra bunlar ne ya? O Hiç sevmedim. Burada bir 3 günlük daha var. Bilmediğim şeyler çıkartıyorum. Baksana ya. Şunları falan hiç görmedim ben. Görmüş olabilirim ama hatırlamıyorum yani gördüğümü falan. Şöyle bir şey var burada. AK. Full AK çıkarmışım ya. Mızrak. Evet, 20 günlük. Mızraklara geliyoruz. Şöyle bir günlük. 7 günlük. O çok güzel. Bir günlük sanırım ha. 30. Bunun bir de 60'lığı var. Onu da göstereceğim inşallah görebilirsek. Ejderso, Pedro Gomez. En sevdiğim karakter. Pedro ve şey işte Christopher Schmidt. Bunlar da Olimpik Box'tan çıkıyor. Biliyorsunuz en şey nadir bunlar çıkıyor. İki tane çıkarmışım ben. 10 gün. Bu da 30 gün. İşte 60 gün. Ben bunları çıkarmak için var ya kaç tane kutu açtım düşünün. 300 tane kutu almışımdır. Action bunlar. Ay, Yiğit Demir bulduk. Vallahi Yiğit Demir bulduk. Christopher R. Pedro Gomez özel. Şu karakter bakın. Özel olarak bence en iyi karakter şu. Mavide de şey Christopher. Bana göre yani. Sizi bilmiyorum ama bana göre öyle yani. Daha onun şeyini görmedim. Bak. İki tane. 30 günlük. Kullanıyordum az daha. Full dövme çıkarmışım. Ateş. Barut. Evet. Bunların özel ekipmanlarını falan çıkarmak isterim de yani çıkmıyor. Yani istediğiniz kadar uğraşın çıkmıyor öyle. Kolay kolay. Şuna bakar mısın ya? Özel versiyon full. Matt Decker. Ha. Bunun şeyi var. Özel ekipman bak. Aa, işte tam üstünde. Christopher Schmidt burada. Yiğit Demir. Tamita, Sarah, Linda. 20 gün. Evet. Şunun karakteri var ama kullanmıyorum. Boşa gidecek çünkü. Bu ne abi ya? Ben bunlar nereden? İşte. Arkadaşlar ekranı öpebilirsiniz yani. Bir saniye ben öpeceğim. Evet öptüm. Duydunuz mu bilmiyorum ama yani öpüp başa koyulur o dövme yani.
Kırmızı bomba çıkarmışım ya. Of. Bu siteler hep nakitlidir yani. Nakitli çıkarmışım. Burada da Angelama var. İşte böyle bir şey burada. Bizim şansımızda da böyle çıkıyor. Ipin box. Spaz işte. Sky, Euro. Kale Salah. Aa bak Met Kurt görünüş de bulduk burada. Burası full geliştirme. Deli Kurt. Burada özel versiyonum var bir tane. Abu Dhabi 16 bir arada bu sitede böyle meşhurdu. Şimdi yani bilmiyorum. Şunlar. Hızlı altın varmış. RP Box. Niye aldıysam ben RP Box'u hiç sevmedim o RP Box'u ben. Ya yani tavsiye etmiyorum RP Box'u. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Altın alabileceğiniz eşyalar çıkıyor. Bir kere Helverici çıktı mı bilmiyorum ya. Buradan çıkmıştı ama. Karakter kutusu bunlar hep. Pedro Gomez çıkarmışım. Pedro Gomez çıkarmışım. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir de şöyle bir 7 günlük çıksaydı. Evet. Christopher. Ondan bir de 7 günlük çıksaydı çok mükemmel olur. Mükemmel. Dünya Kupası bombam varmış. Burada bu varmış. AT 3D varmış. Evet arkadaşlar, yani benim hediye kutum bu kadar. Envanter şöyle zaten. Envanter böyle uçak, bomba, güç, çanta dövme. Böyle pençe ve benzeri işte kurt koç 98, deli koç 98. Karakter kırmızı işte SWAT. Limelik kullanıyorum ben. Mavide Christopher, Tomita, Reynard, Yavuz Sultan Selim, bunu da bir hevesle almıştım. Hiç sevmedim yani. Şans kutum var şurada bir sürü. Expert Box. Açayım şunu isterseniz. 50 çıktı. Dönüştür abi ya. Kurt hücumu kutusu. Konuşamadım. Kurt hücumu kutusu var. 150 tane silah çekiliş. 50 tane karakter kutum var. Kam ve benzeri işte böyle. 2 günü kalmış bak, bundan bir tane alırım ben. Şundan şöyle. Bundan işte böyle. 12 tane kalmış. Evet arkadaşlar, benim envanterim böyle yani. Bu kadar. Klanımız böyle.
Klan Damage Army, Fornak bizim Furkan, ben, MS Anka, bunu zaten çoğunu tanıyorsunuzdur. MS Fox, bunu bilmiyorum. Gazi BT, Crazy, She-Light, evet. Mert, bu da MS Bront, şu Furkan'ın çarı bu. Klan sembolümüz böyle. Ondan sonra ben kamp sıram 3 bitiriyorum arkadaşlar ben bunu. Kamp değişimi 10.000 nakit istiyor. Değişmem zaten ben bunu. Şu an. Yani anlatacağım başka bir şey yok. Şunları almış mıyım ben? Şuna katılayım da şöyle, bu ne? Tamam işte. Yaparım bunları. Her neyse arkadaşlar ya, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.